Tulumumuzun bel kısmına kadar olan kısmını birinci bölümde anlatımını yapmıştım. Şimdi ön taraftaki bubble'lı kısmı ve yine fırfırlı olan askılı kısmı yapmak için ikinci videomda tekrardan sizlerleyim. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi buraya kadar olan kısmı yapmıştık. Bu kısmı ön taraftaki şu ilmeğimizi belirlemek için bağlantı kısmından ikiye katladığımızda ön taraftaki ilmeğimizi belirledik ve bu belirlediğimiz ilmekten sağ tarafa doğru 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek sağa kaydık. Yine orta ilmekten 17 ilmekte sola kaydıktan sonra buradan tekrar ipimizi sabitleyerek ön taraftaki modelimizin kurulumu yaparak devam ediyoruz. İşaretimizi çıkarttık. İşaretimizin olduğu kısımdan ipimizi tekrardan sabitledik. 1, 2 zincirle üst tarafa geçiyoruz ve başlangıç kısmının ipini de içerisine örerek tığımızın başına ip aldık. Bir boşluk atlıyoruz ve sonraki trabzan boşluğuna biraz da ilmeklerimizi uzun bırakarak 1, 2 defa çekerek trabzan yapıyoruz. Aynı yere batarak 1, 2 defa yine çekerek trabzan yaptık. Bu kısımda aynı yere batarak toplamda 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. 3, 4 ve 5. Sonrasında 1, 2 tepe atlayıp 3. tepeye yine ipimizin ucunda içerisine örerek bir tane sık iğne ile bu yapmış olduğumuz beşli trabzan grubunu sabitledik. Tığımızın başına ip alarak zincir çekmeden iki tepe atlayıp üçüncüsüne yine 1, 2 defa çekerek biraz da uzun bırakarak yine trabzan yaptık. Aynı yere yine batarak 1, 2 defa çekerek trabzan yapıyoruz. Aynı yere 5 adet bu şekilde ikili trabzan yapalım. 4 ve aynı yere battık 5. Yapmış olduğumuz bu beşli trabzan grubunu iki tepe atlayarak 3. tepeye batarak sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrardan tığımızın başına ip alıp iki tepe atlayıp üçüncüsüne yine 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burası belirlediğimiz orta kısım. Bu tam orta kısma denk gelen ilmeğimize de 1 2 tepe atlayıp üçüncüsüne yine sık iğne ile bu beşli trabzan grubunu sabitledik. Şimdi tek taraftaki modelimizden 1 2 3 tane yaptık. Diğer tarafta da işaretimize kadar yine bu şekilde 5 adet 3 adet beşli trabzanlardan yapıyoruz. 2 tepe atlayıp üçüncüsüne batıyoruz. Biraz da uzun bırakarak 1 2 3 4 ve 5. 2 tepe atlayıp üçüncüsüne sık iğne ile batıyoruz. Tekrardan tığımızın başına ip alıp 2 tepe atlayıp üçüncüsüne yine 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 tepe atlıyoruz ve üçüncüsüne sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrar 2 tepe atlayarak üçüncüsüne yine bir tane ikili trabzan yaptık. Aynı yere batarak 5 adet daha trabzan yapıyoruz. İşaretimizi de çıkartalım artık. Sıramızı kapatırken yine bir tepe atlayarak tığımızın başına ip alıp son boşluğa da bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ilk sıramızı tamamladık. Modelimizin ikinci sırasına geçerken 1 2 zincir çekerek üst sıraya geçiyoruz. Döndüğümüzde hemen buradaki beşli trabzanımızın 1 2 tepesine atlayıp üçüncüsüne sık iğne ile batıyoruz. Sonrasında zincir çekmeden tığımızın başına ip alıyoruz ve şu ikili 5 tane olan trabzan grubunun orta kısmında geçiş yaptığımız sık iğneli kısmın arka duvarına batarak yine aynı yere 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1, aynı yere batarak 2, Aynı yere batarak 3, aynı yere batarak 4 ve aynı yere batarak 5 adet trabzan yaptık. Sonrasında bu beşli olan trabzanımızın iki tepesine atlayıp ortadaki kısma sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrardan tığımızın başına ip aldık ve yine iki beşli trabzan grubumuzun orta kısmında olan burada sık iğne ile battığımız kısmın arka duvarına tek katına batarak yine 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, her defasında aynı yere batıyoruz. 3, 4 ve 5. Buradaki trabzanlarımızı biraz gevşek ve bacaklarını uzun bırakarak yapıyoruz. 2 tane tepe atladık. Tekrardan 3. tepeye sık iğne ile sabitliyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar sıramızı beşli trabzanlar yaparak yine köşe kısmına kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldik. En sonki beşli trabzanlı grubumuzu yaptıktan sonra yine buradaki beşli trabzanımızın 1-2 tepesine atlayıp üçüncüsüne sık iğne ile bağlıyoruz ve sonrasında 2 zincir çekerek ve köşe kısmında zincirli kısma batarak sıramızı tamamlıyoruz. 1 2 zincir çekerek üst sıraya geçiyoruz. Şimdi burada üst sıraya geçtiğimizde 3. sırada yine buradaki orta kısma battığımız, yine tepe noktasının orta kısmına battığımız sık iğneli kısma tığımızın başına ip alıp ve arka duvarına batarak yine 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonrasında yine bu beşli olan trabzanlı gruplarımızın 1-2 tepesine atlayıp üçüncüsüne sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrardan tığımızın başına ip alıp yine orta kısımda olan sık iğneli kısmın arka duvarına batarak 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. Tekrardan iki tepe atlayıp üçüncüsüne sık iğne ile sabitliyoruz. Tığımızın başına ip alıp bir sonraki sık iğneli kısmın arka duvarına batarak yine 5 adet trabzan yapıyoruz. Bu şekilde düzenli bir şekilde modelimiz devam ediyor. Şimdi 3. sırasına başladığımız bu modelli kısmı Bu şekilde modelimize devam ettirelim. Bir sırada ilk sırayı tekrarlıyoruz. Sonraki sırada kaydırarak modelimizi devam ediyoruz. Sonraki model sırasında yine ilk sıranın aynısını tekrarlayarak devam ediyoruz. Bir sonraki sırada ikinci sırayı tekrarlayarak devam ediyoruz. Bu şekilde modelimizi şimdi üçüncü sırasına başladığımız bu kısmı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra boyunca bu modelli kısmı bu sıraları tekrarlayarak şu kısma kadar gelelim. Tulumumuzun ön tarafının bubble modelli kısmını bu şekilde 13 sırada tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra boyunca ördük. Şimdi bu kısımdan itibaren fırfırlı askılı kısmını örmeye devam ediyoruz. 2 zincir çekerek üst sıraya geçiyoruz ve hemen buradaki modelimizin trabzanlı olan kısımlarına batarak 2, 3, 4 trabzanla bu kısmı örmeye devam ediyoruz. 2 veya 3 zincir çekebilirsiniz bu kısımda. Hemen trabzanlarımızın tepesine batarak şimdi 1, 2, 3 tane trabzan yaparak 2 zincir çekerek üst sıraya geçiyoruz. Hemen bu şekilde dönerek her defasında 2 zincirle dönüş yapıyoruz. Sonraki 3 tepeye yine bu şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Bu askı kısmını 4 trabzanla bu şekilde örmeye devam edelim. Şimdi model sırasının sonrasında 1, 2, 3, 4 sıra bu şekilde ördük. 4 trabzanla git gel yaparak bu kısmı toplamda 21 sıra 4 trabzanla örüp tamamlayalım. Tulumun askılı kısmını bu şekilde 4 trabzanla 21 sıra boyunca örerek tamamladık. Şimdi buradaki 2 trabzan boşluğunu atlayarak, bu kısım çünkü düğme dikileceği için sık iğne ile geçiş yapıyoruz. Kenar kısımlarından 2 trabzan boşluğu atladık. Sonraki trabzan 3. boşluğuna bu şekilde kenar kısmına düğme dikeceğimiz için tekrardan tığımızın başına ip alıyoruz. Burada tek zincir çekerek bu kenar kısmındaki trabzan boşluklarına toplamda 1, yine ikili trabzanlar yapıyoruz. 2, 3, Ve 4 tane trabzan yaptık. Sonraki trabzan boşluğuna yine 1, 2, aynı yere batıyoruz. 3 ve 4. Sonraki trabzan boşluğuna yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Bu kısımdaki trabzanların şu kenar kısmındaki boşluklarına sıra sonuna kadar şu kısma kadar öncesinde gelelim. Yine 4'er adet trabzan yaparak şu kısma kadar gelelim. Askımızın kenar kısmını bu şekilde 4'er tane trabzan yaparak tamamladık. Şimdi şu yapmış olduğumuz bubble modelimizin kenarında yine bu şekilde dolgu yaparak devam ediyoruz. Bu arada yapmış olduğumuz askının iç taraftaki boyun kısmına değil dış tarafta kol kısmına yakın olan kısma dolgularımızı yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Yine kenar kısmından 4'er tane trabzan yaparak bel kısmına kadar bu şekilde yine geliyoruz. 3 ve 4. Bir sonraki trabzan boşluğundan yine 1, 2, 3 ve 4. Yine modelimizin kenar kısımlarına batarak yine şu kısma kadar gelelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde dörder trabzan yaparak sıramızı tamamladık. Şimdi üst sıraya geçerken burada bağlantı yapmadan 1, 2 zincir çekerek üst sıraya geçtik ve bu kısımda hemen ilk trabzan tepesine batarak bir tane tekli trabzan yaptık. Sonrasında üçüncü tepeye bir tane artış yaparak aynı yere batarak ikinci trabzanımızı yaptık. Burada bir tane artış yaptık. Sonrasında iki tepeye tek, bir, sonraki tepeye de tek battık ve üçüncü tepeye yine çift batarak artış yapıyoruz. 1, aynı yere battık, 2. Tekrar iki tepe tek, 1 ve ikinci tepeye de tek battıktan sonra üçüncü tepeye yine aynı yere batarak bir tane yine artış yaparak bu kısmı sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Hemen ikinci trabzanımızın üçüncü boşluğuna çift battık. İki tane tek, tekrardan üçüncü boşluğa çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar şu kısma kadar gelelim.
İkinci sıramızda bu şekilde tamamladık. Şimdi üçüncü sırada da 2 zincir çekerek üst sıraya geçiyoruz ve burada artış yapmadan tüm tepelere tek batıyoruz. Bu kısmı da sıra sonuna kadar şu alt taraftaki modelimizin kısmına kadar yine bu şekilde tek batarak sıramızı tamamlayalım. Tulumumuzun tek taraflı askılı kısmı bu şekilde fırfırlı kısmını tamamladık. Şimdi ipimizi kestikten sonra diğer askısı için yine şu kısımdan ipimizi sabitliyoruz. Köşe kısmından başlangıç fazla olan ipimize içerisine örerek 2 zincir çektik ve sırasıyla 1, 2, 3 tane trabzan yaptık. Başlangıç zinciriyle birlikte şimdi yine 4 tane trabzanımız var. 2 zincirle üst sıraya geçiyoruz ve git gel yaparak bu kısmı 4 trabzanla düz bir şekilde askılı kısmı örmeye devam ediyoruz. 2 zincirle üst sıraya geçip hemen trabzanlarımızın tepesine 3 trabzan yapıyoruz. Bu şekilde 4 trabzanla git gel yaparak toplamda diğer tarafta olduğu gibi 21 sıra bu dörtlü trabzanlardan 21 sıra yapıp bu kısmı da tamamlayalım. Diğer tarafın askı kısmında bu şekilde 21 sıra ördükten sonra bu kısım ölçtüğümüzde bu örgüden örgüye değişebilir. Toplamda 22 santim olmak zorunda, yani bir sıra fazla örebilirsiniz bu kısımda eğer kısa kalıyorsa bu kısım. Şimdi tekrardan buradan örgümüze devam ediyoruz. Dış tarafa gelecek şekilde yine iç tarafa değil, kol kısmı dış tarafta, fırfır kısmı dış tarafta olacak şekilde önce 2 sıra boyunca kenar kısmını sık iğne yapıyoruz. Bu kısma tekrardan düğme dikildiği için bu kısmı atlayarak 2 tane trabzan tepesi burada yan taraftan atladık. Sonrasında 3. tepeye gelirken bir zincir çekerek üst sıraya geçtik ve hemen trabzanlarımızın kenar kısmına yine 4 adet trabzanla dolgu yapıyoruz. Trabzanlarımızı ikişer defa çekiyoruz yine 3, 4. Bir sonraki trabzan boşluğuna yine 1, 2, 3, 4. Bir sonrakine yine 1, 2, 3, 4. Bu şekilde diğer tarafa kadar her bir trabzan boşluğuna, şu kenar kısımdaki boşluklara 2 tane trabzan sırası atladık. Üçüncü sıradan itibaren dolgularımızı yapmaya başladık. Yine şu kenar kısımlardaki trabzanlı kısımlar dahil bu kısımlara da yine 4'er tane trabzan dolgusu yaparak şu kısma kadar, yani bel kısmına kadar geliyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde 4 tane trabzan yaparak sıra sonuna geldik. Sıranın sonunda burada bağlantı yaparak da dönüş yapabilirsiniz veya zincir çekerek de dönüş yapabilirsiniz. 2 zincir çekerek üst sıraya geçiyoruz ve hemen ilk trabzan tepesine bir tane trabzan yapıyoruz. Sonrası da üçüncü tepeye 1, 2 defa batarak yine artış yapıyoruz. Sonraki iki tepeye yine tek 1, 2. Sonraki tepeye yine 2 tane trabzan yaparak artış yapıyoruz. Bu ikinci sırayı da bu şekilde 2 tane tek, üçüncüsüne artış yaparak önce ikinci sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sonrasında diğer tarafta olduğu gibi üçüncü sırayı da tüm tepelere tek batarak üçüncü sırayı da bu şekilde yapıp tamamlayalım. Tulumun diğer askılı kısmını da bu şekilde tamamladık. Şimdi son olarak ön taraftaki yine askılı kısmın ön kısmını şu kısımdan tekrardan ipimizi sabitledik ve bu üst kısımları yalancı trabzan yaparak tamamlıyoruz. Tığımızın başına ip alıyoruz ve her bir boşluğa batarak yalancı trabzan yapıyoruz. Bu kısmı da sıra sonuna kadar yalancı trabzan yaparak sonrasında ipimizi keselim. Sonrasında da ön taraftaki düğmelerimizi de dikelim. Ön kısmının oyasını da bu şekilde yaptık. Uç kısımlarına, askının uç kısımlarına da düğmelerimizi diktik. Şimdi son kalan bel kısmındaki bağcığımız kaldı. Bunun da bu şekilde 2 metre uzunluğunda ve 2 kat olan bir ipi bir ucundan sabit tutarak diğer ucundan da bu şekilde kıvırarak bu bağcık kısmını kordon şeklinde hazırlıyoruz.
Sonrasında bu kıvırdığımız kısmı da tekrardan şu şekilde ikiye katladığımızda kordonumuz oluşuyor. Bağcık kordonumuzu da bu şekilde hazırladık. Uç kısmına bir tane çengelli iğne takarak tam orta kısmını belirleyip buradaki modelimizin orta kısmından yine bel kısmındaki lastik kısmından da yine ortayı belirleyerek şu kabarık olan ilmeklerimizden geçirerek bu kordonumuzu da bu şekilde hazırladık ve orta kısmından geçiriyoruz. Kabarık olan lastik kısmından. Şimdi son olarak başlangıç kısmındaki bacak kısmının lastiğinin kenar kısmının fazla olan zincirlerini söküp bu kısmı da ilmek aralarında fazla olan kısmı ilmek aralarında yok ediyoruz. Şu kısmı sökelim. Fazla olan ilmeklerimiz vardı burada artan. Bunu da şimdi söktükten sonra başlangıç kısmına batarak öncesinde ipimizi bu taraftan ve arka tarafa doğru geçiş yaparak buradan ilmek aralarında bu fazla olan ipi yok ediyoruz. Evet, bu şekilde bacak kısmında fazla olan ip kısmını yok ettik. Evet arkadaşlar, askılı ve askılarda yine fırfırlı olan saloped tarzı bebek tulumumuzu bu şekilde yaptık. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Tekrardan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.